Bundan yedi yüz küsur yıl önceydi. Dünya kendi üzerinde altı yüz yıl hüküm sürecek bir devletin doğuşuna şahit olmak üzereydi. Bu doğuşun ilk şahidi olan meclis öyle bir meclisti ki, o meclisin yolcusu nakış, sahibi nakkaş hükmündeydi. Bakın işte gidiyor. Müthiş bir edeple sultanının kapısından içeriye giriyor. Gönlünün sultanı Şeyh Edebali'nin meclisine edeple giriyor. Huzura kabul için kapıda bekleyen o. Ben senin dostunun nasıl ziyaret edilmesi gerektiğini bilemem diyen o. O Osman Bey. İşte yanındayken bile hasret olmanın resmi karşımızda duruyor. Sevdiğinin dizinin dibinde oturuyor, başını kaldırıp sevdiğine bakamıyor. Kalbin bildiği dile vurulmuyor. Söylemeyi çok istiyor ama bir türlü sizi çok seviyorum diyemiyor. Bütün bütün muhabbet kokarken odalar, vakit geç oldu diyor karanlıklar. Ayrılığa açılırken kapılar, gitme diyor sultan. Bu gece burada kal. Memnuniyet okunuyor gözlerden. Edeple geri geri çıkılıyor huzurdan. Devlet kuracak bey için hazırlanmış misafirhane. İçindeki Kur'an'la kıymet kazanmış bir raf, karşısına kurulmuş olan sedir. Lütfen söyleyin, Osman Bey'in o sedire uzanmasına engel olan nedir? Uzanıyor eller. Ona uzanan eller narin. Bir mumun aydınlattığı oda, kenarda duran rahle, söyleyin, Osman Bey'in altı saat okuduğu nedir? Her saat için bahşedilen yüz yıl, altı saate verilen altı yüz yıl demektir. Ağlamaktan yorgun düşen gözler. Sabah namazına az zaman varken o kutlu rüya Osman Bey'i gözler. Öyle bir rüya ki Osman Bey yerde sultanının yanına uzanmış yatıyor. Onun göğsünden çıkan hilalin doğuşunu seyrediyor. Hilal yükselirken büyüyor, dolunay haline geliyor. Osman Bey'in göğsüne süzülerek giriyor. Bütün vücudu nura gark oluyor. Sonrasında hayretle gözleri göğsüne nazar ediyor. Bir çınar filizleniyor göğsünden, sanki topraktan çıkar gibi. Büyüdükçe yeşeriyor, yeşerdikçe büyüyor. Bütün dünyayı bu çınar sarıyor.
Dünyada daha önce böyle bir şeye rastlamayan insanlık o çınarın gölgesi altına giriyordu. Dağlar, taşlar, bütün yeryüzü çınarın gölgesinden istifade ediyordu. Çınarın kökünden nehirler çıkıyor, bu nehirlerde koca koca gemiler yüzüyordu. Tarlalar ekinlerle doluyor, ağaçlar meyvelere duruyordu. Yeşilin her tonunu giyinmiş şehirler. Şehirler içerisinde camiler, camilerden göklere yükselen ezanlar vardı. Koca çınarın kılıç gibi uzayan yapraklarını götürüyordu rüzgar. İki denizin ve iki karanın birleştiği yere, İstanbul'a götürüyordu yaprakları rüzgar. Takmaya kıyılamayacak kadar güzellikteki bir yüzük gibi parlayan şehir. Yüzük olup Osman Gazi'nin parmağına geçen şehir. Bir ses, sabah namazı yetişti, dedi. Abdestin habercisi gümüşten ibrikler, bakırdan leğenlerdi. Sultan ardında kılınan namaz sonrasında anlatılan rüya. Kısa bir tefekkürün ardından tebessümle gelen sözler. Müjdeler olsun evladım. Göğsümden çıkıp senin göğsüne giren nur kızımdır. Seni kuşatması evleneceğinize işarettir. Ağaca gelince sen büyük bir devlet kuracaksın. Allah Teala seni ve neslini insanların İslam'la şereflenmesine vesile edecek. Osman Bey nasihat ister gibiydi. Şeyh Edebali, evladım iyi dinle dedi. İnsanlar vardır. Şafak vaktinde doğar, gün batarken ölürler. Unutma ki dünya büyük değildir. İki paralık güneşe aldanıp gitme. Güçlüsün, akıllısın, söz sahibisin ama bunları nerede, nasıl kullanacağını bilmezsen, sabah rüzgarında savrulup gidersin. Öfken ve benliğin bir olup aklını yener. Daima sabırlı, sebatlı ve iradene sahip olasın. Azminden dönme. Çıktığın yolu, taşıyacağın yükü iyi bil. Açık sözlü ol. Her sözü üstüne alma. Sözünü unutma.
Atanı say. Bereket büyüklerle beraberdir. Sevdiğin yere sık gidip gelme, itibarın olmaz. Üç kişiye acı. Cahiller arasında alime, zenginken fakir düşene, hatırlıyken itibarını kaybedene. Unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Düşmanını çoğaltma. Haklı olduğunda kavgadan korkma. Bilesin ki atın iyisine doru, yiğidin iyisine deli derler.